Şimdi bugün makas nasıl tutulur? Önce onu göstereceğiz. Şimdi bu bizim makasımız. Ateş'im videoyu al, bana yardımcı ol.
Mavi makası.
Evet, mavi makas o. Önce içindeki aparatımı açtım. Çünkü bu makasın kendine hoyt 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 ittirmesini sağlayacak.
<laughs> Çok komik.
Değil mi Kuzey?
Evet.
Evet, nasıl yapıyorduk? Küçük olan yere bir parmak, büyük olan yere 1, 2, 3 parmak. Sığmıyorsa iki parmak da olur. Bu şekilde tutuyorduk. Önce şöyle al bakalım Kuzeycim kağıdımı. Çocuğunuzu bacağınızın arasına alırsanız ve oturtursanız daha rahat olur. Evet.
Evet.
Önce rastgele bir kağıdı kessin bakalım. Kes, kes, kes. Şimdi bırakırsanız aferin. Makası bükecek. Ama burada makasın her zaman dik olması lazım. Kağıdın oynaması lazım. O yüzden çocuğunuzu bacaklarınızın arasına oturup siz de böyle elinizle ona yardımcı olursanız doğru makas tutmayı öğrenir. Aferin Kuzey. Önce boş kağıtları, gazeteleri, dergileri böyle kendisi bir kessin. Bunu bitirdikten sonra şu tarz bir şey yapabilirsiniz. Düz çizgiyi kesmek her zaman çok kolay. Düzlüğü kestikten sonra zikzak ya da böyle yılan olabilir. Kuzeyciğim hadi çizginin üzerinden deneyelim anneciğim. Tam makası çizginin üzerine koyup kesmeyi dene bakalım. Kes, kıt, kıt. Aferin sana. Burada önemli olan makası doğru tutması. Yanlış tuttuğu zaman siz mümkün olduğunca yardım edin. Bakın mesela şu an bileğini büktü, yanlış tutuyor. Makas her zaman dik tutacak, kağıt oynayacak. Burada siz kağıdı tutarak ona yardımcı olabilirsiniz.
Ay.